Düşün ki Rabbine karşı günahkar bir kulsun. Ama sen Ya Rabbi dediğinde o sana buradayım ey kulum diyor. Peki bir peygamber başka bir ümmete imrenir mi? Musa aleyhisselam Rabbine bakın ne dedi? Allah'ım beni Muhammed'in ümmetinden eyle. Neden mi? Bu hikayeyi sonuna kadar dinle. Çünkü bu sana verilmiş en büyük nimeti anlatıyor. Ve belki de hayatında ilk kez bu kadar derinden fark edeceksin. Musa aleyhisselam bir gün Rabbine şöyle dedi. Ya Rabbi, Adem'i kudretinle yarattın. Kendi ruhundan ona üfledin. Meleklerine ona secde ettirdin. Onu cennetine koydun. Hata yaptığında da tövbesini kabul ettin. Bunca lütfa karşılık o sana neyle teşekkür etti? Allah Teala şöyle buyurdu.